Merhaba arkadaşlar. Sizlerle harika bir akşamda beraberiz. Ee, sekizinci sınıf L G S basit makinelerle ilgili. Basit makinelerde bir e, gazoz kapağı açacağımız var. Bir de maden suyu ya da gazoz şişemiz var. Kıymetli arkadaşlar, burada baktığımız zaman bakın kaldıraçları anlatacağız. Kaldıraçlarda çift taraflı kaldıraçlar var. Bir de arkadaşlar tek taraflı kaldıraçlar var. Çift taraflı kaldıraçlarda kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük koluna. Aynı mantık burada da geçerli. Fakat burada kuvvet kazancı neye bağlı? Kuvvet koluna bağlı. Buradaki kazanç arkadaşlar kuvvet kolu epey bir uzun olduğu için yük ortada, kuvvet kazancı fazla. Burada arkadaşlar kuvvet ortada, yük uçta. Yani kuvvet kolu kısa. Yoldan kazanç var. Evet ama kuvvetten kayıp var. Şimdi değerli arkadaşlar, şuradan şunu çizmek istiyorum. Burada bizim bir kaldıracımız olsun. Kıymetli arkadaşlar, şurada da şöyle bir desteğimiz olsun bakınız. Mantık şu. Burada kuvvet, bakınız. Giriş. Burada da arkadaşlar yükümüz var. Çıkış diyoruz kıymetli arkadaşlar. Buradaki kuvvetin desteğe olan uzaklığı. Şurası arkadaşlar destek. Desteğe olan uzaklığına kuvvet kolu diyeceğiz. Yazıyorum. Bakınız kuvvet kolu. Şimdi arkadaşlar desteğin yükü olan uzaklığını biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Yük kolu diyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Burada formül olarak L G S'de pek sormasalar da bizim bilmemiz lazım. İster L G S mantığı ister formül mantığı. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu diyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir espri yaptım ben burada. Kodlama yaptım. Fenerbahçe filede kazandı. Galatasaray golde kazandı. Tekrar diyorum, kodlama yaptık. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu olduğu bir formül için Fenerbahçe F Fenerbahçe filede kazandı. Galatasaray golde kazandı diyeceğiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle bir deneyimiz var. Bu deneyi sizlerle gerçekleştireceğiz. Bakınız burada giriş kuvveti dediğimiz yer arkadaşlar F kuvvetin olduğu yer. Çıkış kuvveti arkadaşlar G. Tamam mı? Destek noktası nerede bakın uçta. Şimdi arkadaşlar şu tahtamızdan da bakacak olursak. Evet, L G S deneyli sorular gelebilir. L G S ile ilgili arkadaşlar deneyli soru tarzı gelebilir. Dikkat ediyoruz. Destek uçta olduğunda gazoz açacağımızın arkadaşlar şu şekilde göstermek istiyoruz. Bakınız. Evet, bir gazoz açacağımız var. Ve aynı şekilde kıymetli arkadaşlar burada destek bu sefer ortada. Görüyor musunuz? Ağırlık nerede? Ağırlık nerede? Kuvvet arkadaşlar burada ne kadar uzun olursa kuvvet kolu, kuvvetten kazancımız o kadar fazla olacaktır kıymetli arkadaşlar. Yani şöyle deneyimizi göstermek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Burada bakınız şu şekilde yaptığımda, tamam mı? Kuvvet yukarı yönde. Kuvvet kolu epey bir uzak mı arkadaşlar? Değil mi? Destek noktası arkadaşlar şurada bakınız. Yük ortaya bindi. Şöyle yaptığım zaman çok rahat bir şekilde ben açabilirim.
Ayrıyeten şöyle yaparsam kıymetli arkadaşlar bakınız. Bu sefer tamam mı? Destek ortaya geldi. Kuvvet kolum arkadaşlar burada bakın mesafesi azaldı. Bu şekilde açmak biraz oldukça zor. Evet, açar mıyım? Açarım. Fakat arkadaşlar şu şekilde açmak. Bakınız kuvvetim en uçta. Kuvvet kolu epey uzun kıymetli arkadaşlar. Şimdi açıyorum. Açalım mı? Deney budur arkadaşlar. Evet. Evet, açtık arkadaşlar. Ve afiyetle de içeceğiz. Bakın fen bilgisi deneydir arkadaşlar. Ve deney olduğu için her zaman fen dersinden zevk alırız. Bir sonraki, bir sonraki videoda arkadaşlar YouTube kanalımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.